Abi ayak sesi vermeyin dedim. Niye ayak sesi veriyorsun İbo ya?
Tamam abi.
Gösterme Ali. Ali geri çek. Ali geri çekil. Seni görmedim. Ali geri çekil. Ali geri çekil.
Mer, mer
Ali geri çekil. Geri geri geri. Ali geri. Ali geri. Bak arkadan gelecek. İbo arkaya dikkat et. İbo arkaya cama dikkat et. Camdan gelecek.
bakıyorum bakıyorum abi.
Geldi.
İbo Rut'u bırak da ha. Bunlar düştü. Bunları kaldırak.
Yok kaldırıyor kaldırıyor.
Tamam. Ne oldu bu? Bunlar nasıl düştü bu kareler böyle ya? İki kişilermiş ya. Ben takım belliyordum. Hani yazık oldu ya.
Abi almadım mı videoya?
Aldım abi, video çekiyor şu an, videodayız.
Heh çekiyor musun? Tamam Ali abi.
Olur mu ya? Neydi abi bunlar? Boran abi bunlar bizi tanımıyor değil mi? Bunlar bizi...
Ya bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor. Diyor beyefendi bir çağırır mısınız diyor beyefendi. Coşkulu.
Aynen.
Böyle abi.
Abi enerji atacak var mı?
Abi bunlar bizi bu, bunlar bizi tanımıyordu zaten. Al al al. Dövme dövme de vereyim, enerji vereceğim. Bir dakika dur. Bende fişek var ha bu arada. Beyler.
Şeyi atsana abi. Fişeği atsana. Tam zamanı işte. Şey at abi gelsinler.
Atıyorum abi.
Abi sen de ver Boran abi.
Hemen atıyorum.
Enerji.
Al İbo.
Gelen gelen bize gelen bize fişek getiriyor, giden bize fişek getiriyor.
İbo bende bir tane iki tane var. Bir tane sana bir tane bana.
Hayırdır?
Bir tanesini bana ver. Bir tane sana bir tane bana.
Al gel gel enerji vereyim ben, gel gel, sıkıntı yok, gel enerji vereyim ben.
Attım Boran abi. Alsana Boran abi.
Hani?
Al.
Nerede lan?
Abi abi alın alın enerji bırakıyorum, alın.
Gözükmüyor bende. Dur.
Al bir tane daha bıraktım, bir tane daha bırakayım mı?
O şey aldı. Bırak abi.
Gel vereyim, gel vereyim. Başka isteyen varsa vereyim.
Ver ver.
Al bir tane daha bıraktım. İki tane de ben. O iki tane bıraktım, fazla bıraktım. Bir tanesini geri alayım, tamam.
Abi alan zaten dibimizde sahil.
Şey at, şey at abi. Aa geç kaldık ya.
Attım ben, attım attım. Fişeğim geliyor.
Ha, attın mı? He, o süper, süper.
Attım ben. Alan, alanda attım abi. Bunlar bizi tanımıyorlar. Bizi tanıyanlar gelsin.
Bunlar bizi tanımıyor. Bizimkiler bizi tanıyor.
Tamam abi.
Aynen öyle abi. Abi çok güzel yerimiz var ya. Geçen gün hileciler geldi, nasıl temizledik burada.
Abi burada hile mile sökmüyor. Buraya geldiği zaman nereye bakacağını şaşırıyor adam.
Ama tamam da adam üç, üçümüzü aldı, birimiz aldı o hileciyi. Hız hilesi vardı adamda.
Kim aldı acaba?
Kim aldı? En son ben almıştım. Onun aklına geliyor değil mi?
<laughs>
Bunlar, bunlar, bunlar bizi tanımıyor. Oyun kasıyor abi. Kepeğe kesilesice.
Bak adam abi adam
Adam direkt bana raşladı lan. İyiyken yıkılasıca ya.
Abi tepede.
adam geldiği zaman
Marked a location.
Düşman görüldü.
tamam ayak sesi vermeyin abi. Ayak sesi vermeyin. Göstermeyin de kendinizi, sıkmayın. Sıkmayın. Kesinlikle sıkmayın. Bak göstermeyin. Abi sıkmayın, göstermeyin.
A V M Grot, Grot, A U G var.
Tamam A V M'yi aldım.
Alayım ben.
A V M'yi aldım yalnız bana mermi lazım.
A U G alıyorum. A U G aldım abi.
Eh düşün öyle de aklınız başınıza gelsin hadi. Adamlar rushlasın da aklınız başınıza gelsin. Diyorum ki göstermeyin.
Bravo, iyi işte.
A V M'yi bana atacak var mı abi?
Gel atayım la.
Bende yok A V M.
Gel atayım la gel.
Bende yok A V M.
Sektik kim var da.
Al attım yere. Dördü de attım. Ben yine berilime geri döneyim.
Sen, sen, sen orada git abi, ben
Abi mermi.
Vereceğim.
buradayım.
Al. Attım. Attım.
Abi bunlar buradan da vuruyor ya. Bunlar bundan da vuruyor ya.
İşte o yüzden diyorum abi göstermeyin abi göstermeyin. Şu anda içeride saklı durun. Onlar tek tek buraya çıkacaklar.
Aynen.
Tek tek çıkacaklar buraya. Bana bir uzun şarjör lazım. beş elli altılarım da gitmiş.
yüz altmış tane beş elli altın var abi benim ya.
İbocuk gösterme İbocuk. Düşersen rushlarlar.
Uzun şarjör bu kutuda var bak.
Tamam abi.
Uzun şarjör var şu kutuda.
Hangi kutuda?
Aa bunda. Al.
I got supplies.
Bunda mı?
Evet.
Bunda yok.
Adamlar geliyor bak abi. Çok güzel İbo.
Çok iyi be İbo. Bitir onu. Nerede? İşaret info.
Abi yukarıda tepede zaten.
Çok iyi.
Ağacın arkasında mı İbo? beş elli altı mermim yok benim ya.
Bunlar bunlar beni tanımıyor.
He.
Aynen. Merve'yi tanıdılar ama.
Bak bak bak.
Merve bunlar seni tanıyorlar Merve. Sen çıkma.
Merve dur. Merve seni tanıyorlar.
Merve seni tanıyorlar bunlar.
Merve seni tanıyorlar.
Sen çıkma.
Merve. Drop da öyle bir yere düştü ki mahvetti bizi bak. Adamlar gelirse var ya boku yedik. Abi rica ediyorum göstermeyin.
Atın atın.
Bak, tekrar söylüyorum abi.
Abi alan geldi, alan geldi. Gösterme gösterme diyorsun da alan geldi.
O zaman giderim abi. Araca binin giderim abi.
Ara, araç nerede biliyor musun sen?
Aracı sisleyin abi. Arka taraf. Sisleyin abi aşağıyı. Aşağıyı sisliyorum giderim abi.
Ya kafanı çekme ya. Kafanı çekme ya. Kafanı çekme ya.
Abi sisledim burayı. Gelin. Gelin abi. Gelin abi sisledim burayı.
Hadi abi gidelim.
Aşağı atlayın abi hepiniz. Hepiniz aşağı atlayın. Aşağı atlayın abi. Aşağı atlayın abi.
Abi binin.
Binin. Binin. Bak düşen olursa kaldıramam.
Binin abi binin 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 binin. Binin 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 binin. İbo İbo İbo.
Hadi İbo.
Yardım!
Abi geldim geldim.
Sola git sola git sola git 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 git.
Biri
İbo gel bin.
Gel abi buraya gel. Biri baygın, onlar
Bin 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 bin.
Bak.
baygınlarıyla uğraşıyor.
Bas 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 bas.
Tamam onlar, biz onları arkalayacağız şimdi dur. Buna lan. Lan.
Abi şu aracı al.
Baga girdi göremedim aracı. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Lan. Gitmiyor gitmiyor. Yok böyle bir şey.